Evet, Arjantin'de liberal biri, yani hatta libertaryen biri seçimi kazanacak galiba. İşte bizim de dibi görmemiz lazım. Arjantin dibi gördü ve artık bir de bunu deneyelim amına koyayım diye şeyi seçti bak. Libertaryeni seçmek üzere. Yunanistan da iflas ettiğinde sosyalist Çipras'ı seçmişti. Sıçtık bari bunu deneyelim diye. Bizim de böyle bir dibi görmemiz lazım ki şöyle bir Iron Lady falan çıksın ya. Bir Margaret Thatcher'ımız çıksın, sağ liberal böyle koyu. Turgut Özal 2'ye ihtiyacımız var bizim. Serbest piyasacı. Sahiden Turgut Özal 2'ye ihtiyacımız var. Thatcher'ı seven olduğunu sanmıyorum dünya üzerinde. Gayet iyi biliyorsun seven olduğunu. Ve ben de seviyorum gayet. Dibe varırız 1-2 yıla. Türk halkının standartları düşük olduğu için dibe vurması da zor. Yani bizim yaşadıklarımızın onda biri bir Avrupa ülkesi için dibi görmek anlamına gelirken bizimkiler lavaş bulgur yemeye okeyler. Yani dip bizim için çok derinlerde yani. Evet, Fatih'ten espri geldi. Nevşin Mengü dibi görürse ne olur? Fondip. Evet, kutluyoruz arkadaşımızı. <laughs>